Hanımlar beyler, herkese yeni bir videodan Rusya'dan tekrar merhabalar. Geçen videoyu yayınladım, çoğu insan beğendi. Bugün gene insan hikayeleriyle karşınızdayım. Geçen videoyu izlemeyenler sağ üst köşeye tıklarlarsa bir Rus hanımefendisi bir Türk mühendisin evini, dairesini nasıl ele geçirmiş, nasıl kapının önüne koymuş onu anlatmıştı sevgili Yunus Arakız. Yunus Arakız'ı merak edenler için şöyle kısaca özetleyeyim sevgili dostlar. Kendisi Türkiye'den buraya gelmiş, inşaat işleriyle uğraşmış uzun zaman. Aynı zamanda eğlence sektöründe restoran işletmeciliği yapmış ve en önemlisi bir Türk tiyatrosunu kuran ilk Türk insanı kendisi. Maalesef kapandı o Türk tiyatrosu da.
Maalesef evet.
Fakat kendisi o kadar çok insana değmiş ki, o kadar çok insan hikayesi biliyor ki. Bugün de geçen sefere nazaran Rus kadınlardan değil de aslında çok kötü olan ve aslında kötü tarafımız olan da Türk erkeklerinden bahsedecek kendisi.
Evet.
Bugün acılı bir hikayemiz var.
Acılı hikayeler gerçekten çok. Onlardan yine cımbızla içerisinden seçiyoruz. Ben konu başlığı olarak özellikle Rusya'da yaşayan babasız çocuklar olarak özetliyorum bunu. Bakın bugün Rusya'da babası Türk olan çocuklarımız artık 20'li yaşlarda.
Evet.
20'li yaşlarda ve kim düşünebilirdi ki 20 yaşında bir kız çocuğu, 23 yaşında da bir erkek çocuğu tesadüfen tanışıyoruz. Diyor ki aslında benim babam da Türk, biliyor musun diyor. Aa öyle mi diyorum. Yani nerede ne? Gerçekten babası hakkında çok argo, küfürlü bir kelime kullanarak Türkiye'de ama bilmiyorum kim olduğunu. Bunlara şahit oldum. <clears throat> Bir arkadaşımla beraber kurmuş olduğumuz bir haber sitesi vardı. Beni de takip eden arkadaşlarımız bileceklerdir. İsmini vermeyeceğim şimdi. Orada gazetecilik değil de yani madem ki bu kadar bilgi var neden bunları bir site altında toplayıp da insanlarla paylaşmıyoruz derken bana bir ihbar geldi. İhbar bana Kaluga ile Moskova arasında Malaya Yaroslavl galiba yanlış hatırlamıyorsam denilen bir bölgeden. Sağ olsun bir kardeşimizle beraber çıktık gittik. Derme çatma bir kameramızla işte Facebook canlı yayınıyla. Bir girdim ki güzel mi güzel dünyalar tatlısı bir kız. İki tane vatandaşlığı var. Birisi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı, üzerinde melek yazıyor. Diğeri Rusya vatandaşlığı, üzerinde Karolina yazıyor.
Çok güzel.
İki tane ismi var kızımızın. Yaşı da yanılmıyorsam 12 idi.
Velhasıl kelam hikayeyi dinledik. Anne vefat etmiş, baba Türkiye'de, kız artık kendine gelmiş, olgunlaşmaya başlamış ve babam nerede, babamı bulmama yardımcı olur musunuz dedi. Biz bu hikayeyle kısa kısa geçiyorum ki izleyicilerimiz sıkılmasın diye.
Evet.
Müge Anlı dahil, Seda Sayan dahil bütün bu programlara iştirak ettik. Bir yıl arayla.
Şu anda da zaten görüyor arkadaşlar, izleyenler.
Evet. Müge Anlı'daki hikayemiz aşağı yukarı 7 gün sürdü. 7 gün boyunca arandı. Fakat enteresan bir şey, biz Müge Anlı'da bu babanın bulunmadığı bize söylenildiği için boynumuz bükük döndük geriye. Bir yıl sonra Show TV'den Seda Sayan bize ulaştı. Hikayeyi görmüş, ilgisini çekmiş. Fakat ben Seda Sayan'a gittiğimizde aslında Müge Anlı'da babanın bulunduğunu orada öğrendim. Ve işin enteresan tarafı, baba tehditle beni bir daha rahatsız etmeyin, kanuni haklarımı kullanırım, sizi mahkemeye veririm tarzında bir ifade kullanmış. Buradan Müge Anlı'yı kötülemiyorum. Onlar da biz üzülmeyelim diye bize bulamadık demişler. Çünkü böyle bir şey söyleselerdi biz gerçekten daha çok üzülürdük. Fakat Seda Sayan'da da bir 10 gün kaldık. 10 gün boyunca ikinci kez babayla irtibata geçmeye çalıştık. Geçemedik maalesef.
Peki baba ile annenin hikayesi nedir?
Babayla annenin hikayesi. <clears throat> Anne Moldovyalı, Türkiye'de teyzesinin yanına gitmiş çalışmaya. Türk vatandaşlığı almak için Yaşar isimli bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyla anlaşmalı evlilik yapmış. Fakat bu esnada kızımızın babasıyla tanışmış, aşık olmuşlar birbirlerine.
Evet.
Fakat bu kadıncağız vefat etmiş. Bu kadıncağız aynı zamanda işlemleri yapmak için Yaşar denilen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyla arada bir görüşmek zorunda, buluşmak zorunda.
Evet.
Gidip devletin makamlarına kendilerini göstermek zorundalar. Bu ikinci çocuğumuzun babası olan Önder isimli vatandaşsa ise kıskanma duygusu başlıyor bunda. İşte sen neden sık sık oraya gidiyorsun ve bu arada çocuk doğunca Önder denilen şahıs diyor ki çocuk benden değil. Kadının da gururu inciliyor. Gidiyor DNA testi yaptırıyor. Çocuk Önder'den çıkıyor.
Evet.
Yani şu an babalığı reddeden, beni bir daha rahatsız etmeyen denilen o kalitesiz insan. Çünkü o insanda nasıl bir yürek var ben anlamıyorum. Kadın da bundan sonrasında diyor ki madem ki diyor sen bana inanmadın, güvenmedin, bizim ilişkimiz bitmiştir. Zaten diyor çocuğun da diyor kayıtları senin üzerine değil diyor. Oradaki geçici babanın üzerine gidiyor, ondan izin alıyor ve çocukla beraber Rusya'ya geliyorlar. Önce yılbaşı tatiline Moldova'ya gidiyorlar fakat yolda giderken trende, son tren yolculuğunda apandisi patlıyor.
31 Aralık'ta apandis patlıyor. Gecenin o saatinde doktor bulunamıyor. Çok uygun olmayan şartlarda bir ameliyat gerçekleşiyor ve içerisinde sargı bezi unutuyorlar. 8 ay sonra karnı davul gibi şişerek maalesef hayatına veda ediyor. Veda etmeden önce şu anki bakıcısı olan Lena Hanım, kız arkadaşı, bayan arkadaşı ona bir vasiyet yazıyor. Kızımı resmi olarak sana teslim ediyorum diyor. Vefat ettikten sonra da Lena Hanım alıyor kızımızı, Rus vatandaşlığına geçiriyor ve öz annesi olarak değil kayıtlarda geçiyor. Acizane şunu da söyleyebilirim. Bugün itibariyle ismini zikrettiğimiz Melek kızımız benim için dünyalar tatlısı, artık benim kızım. Ben kendisini evlatlık aldım. Şu an okutuyorum onu. Zaman zaman paylaşımlar yapıyorum.
Tüylerim diken diken oldu yemin ederim ha.
Evet. Zaman zaman paylaşımlar yapıyorum çünkü benim kendi evlatlarım da var. Kendi giderlerim de çok fazla.
Evet.
Çok sıkışırsam her zaman başvurduğum buradaki yürekli, o koca yürekli Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlarımız, vatandaşı arkadaşlarımıza müracaat ediyorum. Arkadaşlar biraz yardımcı olur musunuz? Sıkıntılarım var diye.
Arkadaşlar şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Kendisi söylemiyor tabii ki. Ben buna şahitim. Bir Türklerin sayesinde bir bütçe oluşturuldu ve bu bütçeyle yanlış hatırlamıyorsam Melek kızımızın yatak odasını yaptınız.
Evet.
Çok güzel mobilyalarla süslendi. Sonuçta en nihayetinde bir kız çocuğu ve bunun Türk halkından, yani Türk insanından geldiğini de kendisi biliyor.
Bakın biz yaklaşık o dönem, bakmam lazım bilgisayarım ama yaklaşık bir 500-600 bin ruble para topladık. Bunun içerisinde tamam Türk Hava Yolları bize şey oldu, sponsor oldu. Teşekkür ediyorum onlara tekrar. Biletlerimizi aldılar.
O gidip gelmelerden bahsediyor arkadaşlar.
Evet. Oradaki masraflarımız evet oteller, televizyonlar tarafından verildi ama ister istemez masraf vardı. Çok ciddi yardımlarda bulunuldu ve bir de bu kızımızla bakıcı annesini yine Türk Hava Yolları 5 yıldızlı otelde business class olmak kaydıyla çok muazzam bir 10 günlük tatil verdi onlara.
Süper. İşte Türkiye'nin insanlığı, gücü böyle yerlerde belli oluyor.
Evet.
Bir de şunu da belirtmek istiyorum. Kendisi o arada iş güç sahibiydi. Dediği gibi çocukları da var, öz çocukları da var.
Evet.
İşini gücünü bırakıp 10 günlüğüne, 15 günlüğüne Türkiye'ye gitmek her baba yiğidin harcı değil. O yüzden huzurlarınızda sana teşekkür ediyorum abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Bir kez daha şunu gösterdin. Biz Türkler burada Rus vatandaşlığımız da olsa da olmasa da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız ve üstümüzde milli forma var aslında. Bir nevi böyle ben özetliyorum durumu.
Kesinlikle. Hepimiz birer temsilciyiz.
Hepimiz birer temsilciyiz ve bunu bilerek burada yaşamak zorundayız. Bunları aşarsak Farklı farklı şeyler yaptığımız takdirde sevgili dostlar, sizi bireysel olarak belki eleştirecekler. Ama onların komşuları, eşleri ve dostları Türkler yapmış diyecek.
Maalesef. Maalesef. Buraya bağlamak istiyorum konuyu. Bakın bugün araştırma yapılsa Rusya'da gerçekten belki de babanın dahi haberi olmayan çocuklar var. Diyeceksiniz ki ya oraları çok kurcalamayın ama bu gerçekler maalesef var.
Anneler de çok gururlu oluyor.
Maalesef annelerde de şöyle bir tavır var. Yani bazen annelerin de suçu var.
Tabii ki, tabii ki.
Diyor ki mesela sen diyor hiç merak etme diyor. Ben bunu sana yansıtmayacağım, senden bir çocuğum olsun istiyorum.
Tabii.
Yanlış.
Yanlış.
Yani bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımızın da yaptığı şey yanlış. O annenin verdiği karar da yanlış.
Evet.
Bu çocuğun hiçbir günahı yok. Hiçbir çocuk babasız ve annesiz büyümeyi hak etmiyor. Herkesin buna hakkı var. Gelin sessiz olun değerli arkadaşlarımız. Lütfen Rusya'daki ilişkilerinize biraz daha dikkat edin, biraz daha dikkatli olalım. Çünkü bu dünyadaki ömrümüz çok kısa. Bunun bir de öbür tarafı var.
Doğru.
Allah katında bunun hesabını veremeyiz. Söyleyeceklerim bu konuyla ilgili bu kadar maalesef.
Ya tabii ki insanlar inanır inanmaz. Herkesin farklı inancı var, saygı da diyorum.
Kesinlikle.
Fakat şöyle bir sorun var. Babasız büyüyen çocuklar daha sonra benim babam Türktü bunu yaptı diyebilir.
Diyorlar da ben duydum bunu.
Yani
Küfür etti ya, bildiğin küfür etti. Böyle bir baba olmaz olsun dedi. İsmini bile verdi, memleketini de verdi, hangi şehirden olduğunu. İster misin onu bulayım dedim. Neyi değiştirebilirsin ki Yunus dedi. Neyi değiştirebiliriz? Koskoca dedi 23 yılım gitti babasız. Bu saatten sonra olsa ne olur, olmasa ne olur? Şuna da dikkati çekeyim. Belki bu videoyu şu an Türkiye'de izleyen Türk hanımefendiler, kocasını gurbete gönderen hanımefendiler, yani kusura bakmayın belki onların kafalarında soru işareti oluşabilir. Ama bu da gerçekleri değiştirmiyor.
evet.
Böyle de bir durum var maalesef.
Sovyet ülkelerine gittiğiniz takdirde sevgili dostlar, bu tarz ilişkiler yaşadığınızda lütfen ama lütfen iki kere düşünün. Böyle hatalara sebep verip doğacak çocukların yaşayacağı yılları haram etmeyin onlara.
Annesiz baba, evet.
Unutmayın ki 5 dakikalık bir zevkle bir hayatı mahvediyorsunuz.
Ya da vurun masaya yumruğunuzu, sahip çıkın çocuğunuza.
Bir baba olarak aynen.
Bir baba olarak neyse Türkiye'de bir eşiniz varsa ona da durumu izah edin. Kesinlikle bundan daha doğal bir şey olamaz. İnsan hata yapabilir. Ya da böyle bir alternatif.
Çok haklısın. Sevgili Yunus abi, çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ediyorum kardeşim.
Bizi bu tarz hikayelerle aydınlattığın için. Türk halkı, Türk toplumu zannetmesin ki Rusya'da her şey güllük gülistanlık veyahut da tamamıyla kötü.
Her şey güllük gülistanlık.
Acısıyla tatlısıyla burada da bir hayat sürdürülüyor. Bir dahaki hikayemizde görüşmek üzere sevgili dostlar. Takipte kalın, sevgiyle kalın. Paka paka.
Hoşça kalın.